Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2025 yılında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Bir an önce başlayalım. İlber Ortaylı'nın İnsan Geleceğini Nasıl Kurar kitabı. Bu kitabı sevdim. Hatta içinden Seneca'nın Yaşamın Kısalığı Üzerine adlı bir kitabı var. O da çok güzel bir kitap. Stoacılık üzerine bir kitap. Stoacılar biliyorsunuz ki daha çok mutluluk, barış odaklı yaşayan insanlar. Yani bu kitaptan sonra da yaşamın kısalığı üzerine Seneca'nın kitabını okudum. Ama onu kütüphaneden almıştım. O yanımda yok şu anda. İnsan Geleceğini Nasıl Kurar kitabını da mutlaka alıp okuyabilirsiniz. Çünkü gerçekten de size güzel şeyler katabilecek bir kitap. Sonra Sınır Var, Sinir Yok. Bir ara ben çok sinirli bir insandım. Geçen sene yani nedense böyle üzerime alınıyordum her şeyi. Birazcık sosyal medya falan psikolojimi bozmuştu açıkçası. Her şeyi üzerime alınıyordum ve değersizlik hissi ön plandaydı. Bunun için de sinirimi kontrol edemez hale gelmiştim. Cidden çok kötü bir haldeydim. Bu kitabı bana annem aldı. Aslında bu kitap ebeveynlerle alakalı. Yani çocukların nasıl yetiştirilmesi gerektiğini anlatan bir kitap. Pek benlik bir kitap değil ama yine de okudum. Sonuçta alınmış bir kitap yani. Eğer çocuğunuz falan varsa ve nasıl sınır koymanız gerektiğini bilmiyorsanız, hani sinirleniyorsanız eğer çocuğunuza, böyle bir kitabı da alabilirsiniz. Hani okuyabilirsiniz. Fena bir kitap değildi ama bana göre değildi. Sonra Hakan Mengüç'ün Her Karşılaşma Bir Mesajdır. Aslında ben bu yazarın Kalbin Temizse Hikayen Mutlu Biter kitabını okumak istiyordum. Ama bana bunu almış annem. Her karşılaşma bir mesajdır diye. <clears throat> Yani bu kitabı da severek okudum. Genelde dervişlik üzerine bir kitaptı. <coughs> Son zamanlarda son bir sene içerisinde çok fazla dervişlikle alakalı kitaplar görüyorum ve dervişlikle alakalı <clears throat> bir takım şeyler yorumlanıyor. Yani tabii ki de derviş olmak çok zor bir şey. Yani nefis mücadelesi vesaire. Bunlarla son bir senem çok fazla geçti. <coughs> Hatta Allah'a sefere çıktım diye bir kitabı okumuştum. Çok ünlü bir yazar. Böyle genelde görüyorsunuz yorumlarında falan. Şu an adı aklıma gelmedi. O kitabı da okuyabilirsiniz ama <clears throat> o kitap bende birazcık yanlış tesir etti. Yani ben okuduğum kitaplara kendimi çok kaptıran bir insanım. O kitabı hayat tarzım haline getirebiliyorum. Yani çok beğenirsem eğer. Orada <clears throat> Ebu Talib'in İslam için her şeyi feda ettiğini vesaire okuduğumda evdeki İsrail mallarını işte atmaya kalkmıştım falan. Gerçekten son 2 senedir garip şeyler yaşıyorum. Buhranlar falan böyle. Aslında ne gerek vardı yani, sonuçta para verilmiş bir şey. O şeyle makyaj koleksiyonumu falan attım yani. Öyle bir nefis mücadelesi olaylarına giriştim değişik bir şekilde. Ama yani sonuç olarak yine herkes gibi insanım yani, anca Ramazan'da oruç tutabilen, öyle yani yemek yemeyi seven, çok fazla nefsine de mukayyet olamayan bir insanım. Son zamanlarda hayatımın bir senesi hep dervişlik ve nefis terbiyesi üzerine geçiyor. Hatta nefis terbiye defterim diye bir tane kitapçık da almıştım. Yani onu da gösterebilirim size. Aslında yararlı oluyor yani. Burada böldüm sizi, kusura bakmayın ama şöyle bir defter. Bu defterde böyle işte günlük olarak, haftalık olarak yaptığınız şeyler yazıyor. İşte Kur'an-ı Kerim, Meali Şerif, kuşluk namazı, sabah akşam zikirleri, kitap okuma. Böyle bu şekilde bir defter. Haftalık olarak yapıyorsunuz bunları. Mesela haftalık olarak sohbet dinleme, sadaka, teheccüd, akraba ziyareti, oruç ve spor diye bölümlere ayrılıyor. Ben bunu bir ay kullanabildim sadece.
Gerçekten kendimi tanımıyordum ya da bilmiyorum yani kendimi dindar, Müslüman bir insan zannederken belki de değildim. Nasip olmadı yani devamını getiremedim. Gerçekten çok uğraştım. Çok fazla zikir çektim. Yani elimden geldiği kadar namaz kılmaya çalıştım. Ama bir şeyler rayına oturmuyor. Her nedense sanki kendimi dinden ayrıştırılmış, kovulmuş gibi hissediyorum. Ama uğraştım yani. Neyse saçmalamayayım daha fazla. Şöyle Müslüman Şahsiyeti diye 40 hadiste Müslüman Şahsiyeti diye bir kitap okudum. Bu kitapta Peygamberimizin hadisleri var. Evde bayağıdır duruyordu ama hiç okumuyordum. Dedim neden okumayayım Ramazan ayında? Okudum. Bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Sonra annem Zeytin ve Çay diye bir tane hikaye kitabı almış. Bunu okudum. Güzel bir kitaptı. Beğendim. Aklımda pek bir şey kalmadı bununla alakalı. Neden kalmadı bilmiyorum. Ama gerçekten de akıcı bir kitaptı. Sonra şöyle bir kitap okudum. Şans diye. Bu gençlik edebiyatına ait bir kitap. Hani almışlar öyle bir tam hani benim alıp okuyabileceğim tarzda bir kitap değil. Ama kitap genel olarak güzeldi. Yani böyle bir tane genç kadının annesiyle ilişkisinden, tertemiz bir aşktan, aslında tertemiz aşk değil, saplantılı aşk diyebiliriz buna. Çünkü hani ben gerçekten okuduğum kitaplardaki ya da izlediğim dizilerdeki aşklardan çok etkileniyorum. Bu da beni gerçekten çok kötü etkiliyor. Yani bu kitapta mesela <clears throat> birbirinden ayrılan iki kişi aradan 15 yıl, 10 yıl geçmesine rağmen birbirlerini unutmuyorlar ve birbirleri hala akıllarında oluyor ve kavuşuyorlar. Ama ben bunun saplantı olduğunu düşünüyorum. Bu normal bir şey değil yani. Bu tarz aşkları eskiden çok temiz görürdüm ama şu an artık bunların gerçekten saplantı olduğunu düşünüyorum. Böyle <clears throat> tarz aşklardan falan etkilendiğim oluyor yani. Bu kitabı okurken ya kendimi tanıma sürecinde gerçekten bu konuda yıllarca hep hata yaptığımı bir kez daha fark ettim. Sonuçta gelen hayatımıza geliyor, bir şeyler alıyor, bir şeyler öğreniyor ve gidiyor yani. Bu kitaptan bahsetmişken hazır okuduğum ama gösteremediğim başka bir kitap daha var. O da 100 Yıllık Yalnızlık.
Şuraya bir yerlere koymaya çalışırım fotoğrafını ama bence koyamam. Çok sevdiğim bir kitap. Hatta ben onun dizisini de seyrettim. Bayılıyorum o kitaba. Yani böyle hayatta her şeyin bizim tasarladığımız şekilde olmadığını, aslında hayatın sürprizlerle dolu olduğunu, ilahi adaletin tecelli edeceğini gösteren, böyle devlet siyasetinden tutun da aşka kadar her konuda çok zengin, gerçekten çok eğlenceli bir kitap. 100 Yıllık Yalnızlık. Onu mutlaka okumanızı öneririm. Bir de Olasılıksız'ı okumuştum. Onu da birine verdim. Feda ettim kitaplarımı falan, böyle ölüm korkusu oluştu bende. Son zamanlarda. Son 6 ay içerisinde sürekli ölüm korkusu var. Hani ölecek miyim falan filan diye. Ölmekten korkmuyorum aslında. Sadece yani böyle öldükten sonraki ahiretimde neler olacak? Hani ahiretim var mı? Ahirette neler yaşayacağım? Cehenneme mi gideceğim? Korkularım bu yönde aslına bakarsınız. Ölmek dediğin şey nedir ki? Ölürsün gidersin yani. Ama hani ahiret bağlamında çok zayıf olduğumu düşünüyorum. Bu zamanki <clears throat> geçmişteki yaşantılarıma bakarsak eğer pek de bir şey yapmış sayılmam ahiret adına. İşte dediğim gibi Olasılıksız kitabı var. Onu okuyabilirsiniz. Onu da lise, ortaokul yıllarında falan çok popülerdi. Ben okuyamamıştım. Okuyamamıştım. O sonra okudum. İlk sayfaları biraz sıkıyordu. Çünkü böyle genelde kumar oyunlarından falan bahsediyor ama sonradan çok çok hoşuma gitti gerçekten. Epilepsi hastası olan bir akademisyenin hayatını anlatıyor. Matematiği anlatıyor, bilimi anlatıyor. Sonra ajan olan bir kadın var. Böyle ajan kadınları falan ben çok severim. Ve çok gizemli gelir böyle şeyler. Öyle bir kitaptı yani. Olasılıksız'ı da okudum. Sonra nasıl daha iyi, güzel bir yaşam <laughs> kurarız? Yine bu böyle bir kitap, annem almış bana bunu da. Bunu ben pek anlayamadım. Yani bu böyle daha çok beyinle alakalıydı. <clears throat> Yani şeyi anlatıyor bu. Hani beynin tam olarak çözülmemiş olması. Bu yüzden de beyin tam olarak çözülmediği için de bazı şeylerin çözümü bulunmuyor. Ya bazı şeylerin Bazı şeylerin nedeni tam olarak oturmuyor. Yani değişik bir kitaptı. Açıkçası iki tane farklı düşüncenin, iki tane farklı tezin çarpışması ama burada benim hoşuma giden bir Türk kadınının bu konu üzerine çalışması oldu. Sürekli sürekli kendime bakıyorum, kameraya bakmıyorum aslında. 30 Ramazan vaazları. Ya bunu okurken çok komikti gerçekten de. Bu benim eniştemin kitabı. Eniştem müezzin de bu kitabı yarıda bırakmışım aslında. Çok tatlı, güzel bir kitap. İçinde ayetler falan da var aslında. Şu anda abdestsizim ama çok güzel. Hani kadınlar vaaza gitmezler. Hani erkekler camiye giderler. Ama benim hoşuma gitmişti gerçekten de. Fiyatı da 750 <laughs> kuruşmuş o zamanın parasıyla. Güzeldi yani. Güzel bir kitaptı. Ramazan ayında böyle şeyleri okuyayım dedim. Sonra şöyle bir kitap okudum. İkinci Şans diye. Bu kitap çok güzeldi. Gerçekten de bu kitapta da şeyleri anlatıyor. Hastalıkları neydi ya bu çocukların? Ha, verem. Veremi anlatıyor. Veremin diğer bir ismi neydi ya? Of. Veremin diğer bir ismini unuttum gerçekten de. Neyse yani veremli insanların hayatını anlatıyor. Çocukları, verem olan çocukları Amerika'da bir tane bölgeye, hastaneye tıkıyorlar. Başka kimseye bulaştırmasınlar diye. O veremli çocuklar da ölümü bekliyorlar orada. Yiyorlar, içiyorlar, dinleniyorlar. Bazıları iyileşiyor. Gidiyor evine ama çoğu iyileşemiyor. Burada da yine bir aşk hikayesi var. Zannediyorsunuz ki hani ikisi de iyileşecek, gidecek falan ama öyle olmuyor maalesef ki. Birisi ölüyor, kız ölüyor. Çocuk da hayatına kaldığı yerden <laughs> devam ediyor. Diyor ki işte o öldü ama yani ben onun yerine yaşamalıyım falan diyor böyle. Gerçekten de çok gerçekçi bir kitaptı. <laughs> Ya bu kadar acımasız da olunmaz yani. Ne bileyim <laughs> nasıl bir aşk erkeklerin ki ben çözemedim gerçekten de. Ama İkinci Şans güzel bir kitaptı. İkinci şansı kendine veriyor. Öyle. Verem'in diğer ismini hatırlayamadım bu arada ya. Gerçekten de sinirim bozuldu şu anda ne olduğunu. Sen yani o kadar hastanede çalış, veremin ismini hatırlama.
Bu kadar. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Bu da gençlik edebiyatı kitabı. Hani özellikle olgunların ilgisini çekeceğini pek zannetmiyorum açıkçası. Bunları okudum. Çok fazla kitap okudum sayılmaz yani. Ne yapalım? Bu senenin şeyi de buydu. Bir Ateşten Gömleğe başladım. O da Osmanlıcaydı. Onu koymak zorunda kaldım. Çünkü Osmanlıca yoruyor beni gerçekten de. Ama güzel bir kitaptı. İzmirli mücadeleci bir çarşaflı kadının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadele, bacağı kopan Peyami ve kolu kopan arkadaşının hayat hikayesini, nasıl İngilizlere karşı, yabancılara karşı dik durduklarını anlatıyor. Bir de Halide Edip Adıvar'ın İngiliz muhipleri, İngiliz miydi, Amerika mıydı, mandasına girmek isteyip de özellikle çarşaflı bir kadından örnek verip Türk kadınını anlatması ve İngiliz yanlısı ya da Amerika yanlısı bir insan olmaması beni gerçekten mutlu etti kitapta. Ama kitabı da yarısına kadar okuyabildim. Çünkü Osmanlıca kelimeler beni gerçekten çok yoruyordu. Şu anda okuyabileceğim iki kitabım daha var. Kitap okumak iyi geliyor gerçekten de. Yani aranızda ne bileyim hani okumak isteyen birisi olursa, videoyu izleyen <laughs> birisi olursa herhalde bir faydam dokunmuştur diye düşünüyorum. Başka okuduğum bir kitapta yok zaten. Ha bir de Kur'an-ı Kerim'in mealini okudum. Bayağı bir bitirdim, bunu gösteriş yapmak için falan söylemiyorum. Bir senem bir hedef koymuştum. İstiyordum yani mealini okumayı, anlamayı. Hani benim kitabım ne falan diye. Onun da mealini neredeyse bitirdim yani. Hatim ettim sayılır, çok az kaldı. Öyle yani. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.